Haldun Domaç bugün bizlerle birlikte. Dün oynanan Galatasaray Union Saint-Gilloise maçı özelinde gündemi konuşacağız. Güzel de bir yerden bize e, merhaba diyecek sanırım. Hoş geldiniz. Günaydın.
Günaydın Demet, ee, hoş bulduk. Tabii ki daha e, güzel bir skorla evet demek isterdim ama en azından bir doğal güzellikle sizlerle beraber olmak istedim.
Evet.
Hemen arkamda e, Karadeniz'in tek e, adası, yaşanabilir tek adası e, Aretias Adası var. E, şu anda Giresun Kalesi'ndeyim. Kitap fuarı için, Giresun Belediyesi'nin düzenlediği kitap fuarı için buradayım.
Güzel.
Şöyle dedim ki hani hiç olmazsa ne yapalım? Skor olarak pek mutlu olamadık. En azından şöyle e, içimizi açacak bir manzarayla sizlerle birlikte olayım istedim. Bütün izleyicilerimize e, Giresun'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum.
Harika, içimiz açıldı vallahi. Teşekkür ederiz. E, düne geçelim o zaman. bir sıfırlık bir mağlubiyetimiz söz konusu. Tabii üç maç üst üste kazanmanın ardından bu bizim için e, puan adına kötü oldu ki bu maçta hepimizin bir tik attığı karşılaşmalardan biriydi, artı yazdığı mücadelelerden biriydi diye düşünüyorum. Tabii ki çok fazla eksik vardı. Okan Hoca'nın e, eli, elindeki oyuncuları da düşününce, bir de e, kulübedeki isimlere bakınca zorlu bir mücadele olacağı belliydi. Genel hatlarıyla nasıl buldunuz mücadeleyi?
E, şimdi senin de söylediğin gibi e, bizim kazanmayı planladığımız, yani e, kazandığımız zaman yukarıya doğru hamle yapacağımız bir maç olarak düşündüğümüz maçtı Union Saint-Gilloise maçı.
Evet.
Tabii ki eğer bu maçı kazanmış olsaydık şu anda o ilk sekizde hedeflenilen yerde konumlanan bir Galatasaray görecektik. Ama işte e, hesaplar bazen tutmayabiliyor. E, özellikle bunu dünkü yayında da söylemiştim. Bir Avrupa maçı oynuyorsanız her türlü sonuca da açık olmak durumundasınız. Şimdi burada şunu söylememiz lazım. Galatasaray'ın e, özellikle e, yüzde ellisine yakın tarafının eksik olması çok net bir şekilde ortaya çıktı. Yani bu eksiklik ortada e, özellikle sonucun alınması noktasında sıkıntı oluşturdu. Onu vurgulayalım. İşte Yunus'un olmaması, Osimhen'in olmaması, Singo'nun olmaması, Lemina'nın yokluğu, yani say say bitmiyor. Jakobs'un erken e, e, ayrılması, e, maçı tamamlayamaması, e, Eren'in olmaması gibi gibi e, aslında bir takımın başına gelebilecek en büyük e, talihsizlik geldi e, Galatasaray'ın başına. E, belki bunlar e, olsaydı e, farklı şeyler konuşacaktık. Hani diğer oyuncuları da saymıyorum. Farklı şeyler konuşacaktık ve Galatasaray'ın ilk sekiz e, yürüyüşünün çok güçlü bir şekilde devam ettiğini vurgulayabilecektik. Birincisi bu, bunu bir yere yazalım. Gelelim ikinci önemli noktaya. E, Süper Ligimizde işte Bir şöyle söyleyeyim, yüzde altmış e, Icardi her şeyi çözmek için yeterli oluyor. E, elli beş dakika oynayacak olan İlkay e, yine sorunları çözmek için yeterli oluyor ama e, böyle Avrupa Ligi'nde, Avrupa takımları karşısında, Şampiyonlar Ligi gibi zor bir kulvarda işte onlar yeterli olmuyor. Net bir şekilde görüyoruz.
Hı hı.
Torreira'nın dışında, yani özellikle Torreira'nın çok etkin bir performans sergilediğini söylemek istiyorum. Ee, işte Icardi'nin eksiklerini net bir şekilde gözlemledik. Ee, İlkay'ın e, fizik olarak e, tam hazır olmadığını net bir şekilde gözlemledik. E, bunlar da tabii e, ayrı handikaplardı. Şimdi bunlara da baktığımız zaman neredeyse Galatasaray'ın yüzde yetmişinin olmadığı bir maçtan bahsediyoruz. Öyle söyleyebiliriz.
Evet.
E, bu da gerçekten Galatasaray'ı zorladı. Belki de çok önemli bir fırsatı elimizin tersiyle Türk futbolu olarak itmiş olduk. Böyle söyleyebiliriz.
Şimdi eksiklerden bahsettiniz.
Şimdi burada tabii evet.
Tam o noktada az önce Zeki Uzundurukan'ın bir köşe yazısını okumuştum. Ben de katılıyorum ona. Birçok eksik vardı ama ön tarafta da İlkay, Barış, Sané ve Icardi vardı. En azından bu oyunculardan ilk kırk beş dakikada gol ve goller bekledik diyor. Katılır mısınız?
Şimdi Şimdi tabii ki şöyle sağlıklı bir iki yıl önceki Icardi'den beklerim tabii ki.
Hı hı.
Bir son bir buçuk maçtır değil, ondan önceki iki maçı oynayan Almanya milli takımındaki performansını ortaya koyan Sané'den de bekleriz. O da ayrı bir konu. Ama yine söylüyorum, İlkay'da elli dakikalık İlkay'dan değil, doksan dakikalık İlkay'dan yine bekleriz. İşte asıl sorun burada. Bu dört oyuncunun bir tanesi e, dalgalı bir seyir e, se, ortaya koyuyor. Yani istikrarlı bir görüntü ortaya koyamadı şu ana kadar. E, Sané'den bahsediyorum.
Evet.
E, Barış yeni yeni o patlamayı yapıyor ama Icardi ile e, İlkay hazır değiller. Yani Icardi'nin e, siz topu taşıdığınız zaman, getirdiğiniz zaman yaptığı işler var. Ama Avrupa takımları işte mücadeleye dayalı, sertliğe dayalı, güce dayalı, e, kompakt duruş sergileyen, yani bir, bir, bütünsel olarak savunmasına gelip bütünsel olarak hücuma çıkan, geçiş hücumlarını yapan Avrupa takımlarına karşı savunmadaki o bütünlüğün arasını açabilmek güçlü bir Icardi ile olur. Yani bu Icardi ile değil. Ha şimdi biz bunu söyleyince şöyle algılıyor. İşte bak Icardi on gün gelmedi ama iki antrenmana çıktı, her şeyi çözdü. İşte onu burada çözebiliyorsun. Orada e, işte e, Saint Gilloise maçında, ki Saint Gilloise'ı da öyle hani bu e, bu bu performansına bakarak aldanmayalım. Hani çok da böyle hani önemli bir takım değil. Yani Atletico Madrid değil, Barcelona değil, Bayern Münih değil, City.
Tabii ama onlar için kritik olan Şampiyonlar Ligi adına artık tamam mı, devam mı diyebilecekleri bir maçtı aslında. Bu da denk gelince Galatasaray'a mağlubiyet geldi.
E doğru tabii, e, öyle bakıyoruz ama bu, bu maçların hepsini kazanmak istiyorlar.
Hı hı.
E, şöyle söyleyeyim Demet, iki nokta bir milyon e, kasasına koydu şu anda e, Saint Gilloise.
Tabii.
iki nokta bir milyon e, euro. Yani öyle baktığımız zaman her maçı kazanmak istiyorlar. Bir de şunu söyleyelim. E, Galatasaray klasik alıştığımız e, ön alan baskısıyla oynayamadı. Onu da vurgulamamız lazım. E, böyle daha kontrol oyunu oynamak zorunda kaldı. Mesela Torreira e, Lemina'nın olmaması nedeniyle çok öne çıkamadı. Ön alandaki oyunculara katkı veremedi. Ve bir de şu gerçek var.
Hı hı.
Sané'nin artık ikinci pozisyonu da oynaması lazım. İkinci pozisyon dediğim şu. Sané'nin ezberlenmiş birinci oyunu var. Birinci pozisyonu var. Topu alıyor, içeri devriliyor. Orada şu dışarıya doğru gidip artık savunmacılara şunu da anlatması lazım. Bak ben aslında içeri dışarı çalım atan bir oyuncuyum demesi lazım. Bu e, biraz repertuarına eklemeler yapması gerekiyor. Şu anda Sané tek repertuarla oynuyor. Yani bir tane repertuarı var. Alacak, içeriye doğru gelecek, bir çalım atacak, bir çalım daha atacak, ya pas verecek ya şut çekecek. Ama bunun dışında bir repertuarında olması lazım. E, bu da zaten e, rakip takımlar da e, bu e, analizleri yaptıklarında Sané'yi içeriye doğru sürmeye çalışıyorlar. Sané de zaten içeriye gidiyor.
Evet.
E, öyle bakıyoruz. Şimdi Barış Alper'in fizik gücü, mücadelesi zaten beklenen bir durum. Ondan daha fazla e, hani bitiricilik noktasında büyük işler beklememek lazım. E, Icardi de e, çok yeterli değil. Galatasaray kendi oyununu oynamadı. En önemli nokta o. Onu söylememiz lazım.
Hı hı.
E, tabii e, belki ben hani biliyorsun Demet, ben çok fazla hakemler üzerinden konuşma yapmam e, yorumlarda e, ki e,
Evet, bugün manşetlerde hep hakem üzerinden okunmuştu bu mağlubiyet.
E, bu yani hakem üzerinden okunacak bir mağlubiyet oldu. Yani orada Uğurcan'ın ayağına basan oyuncuya e, kartı göstermemek, e, yani futbol adına ne diyeyim bilemiyorum.
Hı hı.
Yani o zaman şöyle oluyor bizde, ya bu e, bu pozisyonlara kart görmeyen e, FIFA kokartlı hakemler varken bizim hakemleri boşuna mı eleştiriyoruz diye de <laughs> düşünmeden edemiyorum. Yani bir haksızlık mı yapıyoruz acaba diye.
Evet, evet.
E, yani şu pozisyon e, maçın gidişatını etkiledi. E, hakemlikte, ben de hakemlik yaptığım için söylüyorum. Temel bir prensip vardır. Yaptığınız hata, her hakem hata yapar. Ama yaptığınız hata siyah beyaz hata olmayacak. Yani siyah beyaz hata maçın sonucunu etkilemeyecek. Bence e, yapılan hata maçın sonucunu etkiledi. Yani onu da söylememiz lazım. E, bu noktada da e, bakmak lazım. Belki de buradan e, en azından Galatasaray'ın bir beraberlikle ayrılabileceği imkan ortadan kalkmış oldu. En azından diyorum. Evet Galatasaray kötü oynadı. Evet ön alan baskısı yapamadı. Eksiklerini çok fazla aradı. Oyun e, şablonunu oluşturamadı vesaire. Birçok şey konuşabiliriz. Ama hakem e, sen sahneye çıkma. Sen e, oyunun içerisinde ne kadar gizlenirsen o kadar değerli olursun. Yani bir FIFA kokartlı hakeme hiç yakışmayacak bir e, oyun, e, ya daha doğrusu bir pozisyon süzmesi gerçekleşti.
Evet.
Peki Eren konusuna geleceğim çünkü teknik direktör Okan Buruk benim için en önemli eksik Eren'di dedi ve bu cezaların veriliş tarihin için doğru zaman bu zaman mı dedi ki siz de e, milli takım döneminde buna değinmiştiniz, hatırlıyorum. O yüzden nasıl değerlendirirsiniz bu yorumu?
Ya ben bunu en baştan beri söylüyorum. Yani bu tür e, mutlaka temizlik istiyoruz. Temiz eller operasyonu istiyoruz. E, e, şikenin, bahisin, iddianın ortada olmadığı bir futbol istiyoruz. Bu bizim arzumuz. Ama zamanlama açısından baktığımızda zamanlamayı çok da doğru bulmuyorum. Onu özellikle söylemek isterim. E, baştan beri söylediğim için aynı şeyi söyleyeceğim.
Evet.
Bunu sezon başında ya da sezon ortasında yapmış olsaydık en azından takımların mağduriyeti de ortadan kalkabilirdi. Yani hiçbir şekilde şunu söylemiyorum. Bahis ve iddia oynayan cezasını çeksin.
Hı hı.
elli yedinci maddeyi bilmeyen öğrensin. Orada bir sıkıntı yok. Ama siz kalkıp da e, burada e, işte hem de e, Şampiyonlar Ligi oynayan bir takımın oyuncusunun e, böyle ihtiyaç olduğu bir süreçte ortada e, olmaması. Üstelik de e, yani o açıdan bakıyorum ben. Üstelik de birçok takımın da e, oyuncularını oynatamayacak duruma gelmesi, e, sekiz futbolcu, on futbolcu oynatamayan e, takımlar var. Şimdi şöyle e, söyledi Sayın Başkan, e, ama diyor bir takım diyor işte e, ismini vermeyeceğim de diyor. Bizde de var ismi de, problem değil. İsmini vermeyeceğim. Üçüncü kalecisini oynattı. Ama şunu unutuyor başkan. İki tane kalecisine para verdi. Yani öbür ikisine para verdi. Yani para verdiği e, oyuncuları oynatamıyor. Bu nokta önemli. Yani kulüpleri nasıl koruyacağız?
Evet.
Nasıl kollayacağız? Yani tamam oyuncuya ceza verdi ama işte bu cezaların belki devre arasında ve sezon başında olması halinde daha anlamlı hale gelecekti. Ee, en azından kulüpler pozisyon alacaktı. Oyuncularla ilgili tasarruflarını daha doğru bir şekilde yapacaktı. Bence burada biraz hata oldu. Tabii Eren'i aradı. Çünkü Jakobs e, sakat sakat oynadı. Maçı tamamlayamadı. E, oyun şablonu arkada değişmek zorunda kaldı. Ha, orada şunu eleştirebiliriz. Okan Hoca ya üçlüye dönseydin keşke diyebiliriz. Yani Arda'yı aldıktan sonra.
Hı hı.
Ama işte sonuç itibariyle baktığımızda e, yani bu e, Eren meselesi e, Okan Buruk'un haklı olduğu bir mesele. Öyle söyleyebilirim.
Peki buradan Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'de UEFA Avrupa Ligi'nde yarın yirmi kırk beşte Ferencvaros'la karşı karşıya gelecek. Temsilcimizin iki galibiyet, bir mağlubiyet, bir de beraberliği var. Son oynanan karşılaşmada Viktoria Plzen maçında hiç gol kaydedilememişti. sıfır sıfır eşitlikle bitmişti bu mücadele. Artık yarınki maçı kesin kazanması gerekiyor diyebiliriz. E, bazı haberler biz de paylaştık izleyenlerimizle. on bir özelinde kararsızlık noktasında e, bazı konular olabilir ama genel olarak tabii yarından beklentinizi bir sorayım.
Şimdi e, Demet, seni e, duyamıyorum. Kulaklığımla ilgili bir sorun oldu. E, eğer zamanımız varsa hemen şuradan e, e, çantamdan e, kulaklığı alacağım. E, hemen alıyorum.
Bir soralım reji ekibine, arkadaşlarımıza, belki orayla bir bağlantılı şekilde düzelebilir.
E, biz Ben hallediyorum. Şimdi e,
Tamam, biz sizi bekliyoruz. Değerli izleyenler, birazdan Haldun Domaç'a tekrar döneceğiz. Fenerbahçe'nin yarınki karşılaşmasını da konuşacağız. Çünkü son haftalara baktığımızda oldukça iyi giden bir Fenerbahçe var aslında. Ligde de son oynanan karşılaşmada güzel bir geri dönüş yapmıştı Sarı Lacivertliler. Bakalım bu yükseliş grafiği tekrar devam edecek mi Avrupa'da da? Yarınki maçtan beklentilerinizi sorayım.
e, Ferencvaros şimdi kağıt üzerinde e, sanki böyle zayıf halka gibi görünüyor ama Ferencvaros gerçekten e, Avrupa Ligi'nde önemli işler yapıyor. Şu ana kadarki performansı gayet iyi bir takım. E, şunu söyleyeyim, e, burada Fenerbahçe tarafına bakmamız lazım. Fenerbahçe tarafında da ciddi bir e, sıkıntı olduğunu vurgulamamız lazım. Özellikle merkez oyunundaki oyuncuların e, cezalı olması Fenerbahçe'yi zora sokacak. Yani e, Oosterwolde gibi, e, İsmail gibi, Fred gibi oyuncuların bu manada baktığımızda şimdi oraya çözüm üretmesi gerekiyor e, Tedesco'nun. Nasıl bir çözüm üretecek? Burada önemli bir avantaj Levent'in kadroya yazılmış olması.
Evet.
Çünkü Archie Levent daha önce stoperde de denenmişti. Aynı şekilde Archie Brown'un da stoperde denenmesi e, söz konusu olmuştu. Bu manada aslında bizim için sürpriz olan kadronun nasıl bir e, şekilde şekilleneceği. Ama bildiğimiz bir şey var. Tedesco diyor ki ben artık e, ya istediklerimi yerine getiren bir takımı oynatmaya başladım diyor. Bunu biz Rize'de de gördük. Evet, iki sıfır geriye düştü ama ondan sonra oyunu domine etti, ön alan baskısı yaptı, e, savunmasını ileriye çıkarttı, topun kendisinde kalmasını sağladı. Bu maç için de benzer e, bir durumu e, oyunun belli bölümlerinde yapacaktır diye düşünüyorum.
Peki sizin kafanızı karıştıran, emin olamadığınız bir bölge var mı? Çünkü En-Nesyri ve Asensio'ya biraz iş düşecek gibi duruyor. Bu iki oyuncunun da ligde güzel golleri var ama Avrupa'da henüz gol kaydedemediler. Hoca biraz onlara yüklenebilir mi?
Şimdi tabii e, orada Talisca'nın durumunu da ben merak ediyorum açıkçası. Çünkü hoca bazen böyle e, bu tür e, seçenekler üretiyor ama bence onu kesinlikle yapmaması gerekli. Şunun için söylüyorum çünkü orta alanın bu kadar dirençsiz olduğu bir ortamda e, öyle bir seçenek üretmek yanlış olur, onu söyleyeyim. E, ama e, Asensio'nun formu e, mükemmel. Ben zaten e, iki haftadır e, bu tür e, cümleleri kurmaya çalışıyorum. Bence bu Asensio milli takıma gidecek. Yani İspanya milli takımına da gidecek. E, zaten As'ta, Marka'da manşetlere çıktı. E, Türklerin gönlünü kazandı manşeti yapıyorlar. Gerçekten de ben Asensio'dan beklentilerimi çok daha fazla yükselttim. Zaten gelirken de böyle düşünüyordum. E, ama sonuç itibariyle şunu söyleyelim. E, Asensio eğer takımı da oynatmaya başlarsa, ki şu anda onu yapmaya başladı, o zaman e, çok daha farklı bir Fenerbahçe izlemeye başlayacağız diyebilirim.
Peki ben, ben de size teşekkür edeyim o halde. Güzel bir gün olsun. Zaten şu manzarada kötü bir gün geçmesi imkansız gibi.
<laughs>
Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.